Hepimiz güçlerimizi birleştirip o Eris cadısıyla savaşabiliriz Büyük Cin.
Hayır Cino, onu yok etmeye gücünüz yetmez.
Peki cin güçlerinizi geri kazanmanın başka bir yolu yok mu Büyük Cin?
Maalesef Gülperi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Cinler Konseyi'nden yardım isteyebiliriz Büyük Cin.
Tabii ya, orada size yardım edebilecek bir sürü tecrübeli cin var.
Boşuna kafa yoruyorsunuz çocuklar.
Peki ne yapacağız Büyük Cin? Burada böylece oturup Eris'in tüm evrene nasıl hükmettiğini mi izleyeceğiz?
Anlayın artık çocuklar. Yenilgiyi kabul etmemiz gerekiyor.
Bu sözler sana hiç yakışmıyor büyük cin.
Perisius.
Perisius.
Benden alacak başka bir şeyin kaldığını sanmıyorum Perisius.
Buraya bunun için gelmedim sevgili dostum. İznin olursa seninle çok önemli bir şey görüşmeye geldim.
İleride hepinizi çok iyi yerlerde göreceğime eminim. Sizler ailelerinizi ve size emek veren öğretmenlerinizi gururlandıracak kadar akıllı çocuklarsınız. Sen de öyle Mert. Sen de öyle.
Merhaba, merhaba çocuklar. Efendim ben Milli Eğitim Bakanlığı müfettişlerinden Erhan Öğretir.
Ben de Serhan bilir.
Efendim biz bu okulun müdürü e, Şevki Bey'i arıyoruz.
Buyurun benim.
Ah, efendim biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın son tebliğini getirdik. Efendim bakanlık olarak şöyle bir şeye karar verdik ki çocuklar dersleri bundan sonra kantinde yapacaklar. Neden diye soracak olursanız efendim, ne bileyim çocuk çayını, kahvesini, kırkırağını, bisküvitini, tostunu mostunu yerken...
Boşuna kendinizi yormayın İrfan Bey. Üç kağıt yapmanıza gerek yok ya. Çünkü artık benden kurtuluyorsunuz. Görevimden alındım.
Şaka mı yapıyorsunuz Şevki Bey? Nasıl olur ya? İyi de neden görevden aldılar sizi? Ne oldu?
Hangi yüzle buraya geldin Perisius? Bizden ne istiyorsun?
İzin ver Büyük Cin, şu sersemi taşa çevireyim.
Sakin olun çocuklar, sakin olun. Önce söyleyeceklerini dinleyelim. Evet, seni dinliyorum Perisius.
Ben hiçbir zaman senin kadar güçlü bir cin olamadım büyük cin. O yüzden hep başkalarının gölgesinde yaşamak zorunda kaldım. Ama artık bu böyle olmayacak büyük cin. Eris'e yardım ederek ne kadar büyük bir hata yaptığımı anladım. Senden özür dilemeye ve cin güçlerini geri vermeye geldim. Beni bağışlayabilecek misin sevgili dostum?
Neyse ya. Artık daha fazla vaktinizi almayın. E, toparlanmam da gerekiyor zaten. Malum. İyi çalışın çocuklar. Beni mahcup etmeyin, tamam mı? Hoşça kalın.
Durun hocam. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Barış, ne oldu evladım?
Mert arkadaşımız her şeyin bir düzmece olduğunu anlatacak ve sizin onu dövmediğinizi de söyleyecek. Öyle değil mi Mert? Evet öğretmenim, ben, ben çok özür dilerim. Ben de özür dilerim öğretmenim. Size çok büyük bir haksızlık yaptık. Bizi affedebilecek misiniz öğretmenim?
Hemen Milli Eğitim Müdürlerini arayıp durumu anlatabiliriz. Her şeyin bir yanlış anlaşılma olduğunu söyleyebiliriz. Gerçi bende fazla kontür yok ama mesaj da atabiliriz.
Durun durun durun, öyle telefonla mesajla olmaz bu iş. Yürüyün benimle çocuklar.
Durun bir dakika ya. Nereye gidiyorsunuz İrfan Bey?
Milli Eğitim Bakanlığı'na gidiyoruz Şevki Bey. Şevki Hoca'yı kimse elimizden alamaz. Yürüyün çocuklar.
Hadi, hadi gidelim.
Oo. Ay. Yoruldum.
Başkalarının anneanneleri maaşlarını alınca torunlarına harçlık veriyor anneanne. Ama sen bize daha Tarkan'ın posterini alacak kadar bile para vermedin.
Evladım, benim bankadan aldığım para buraya gelinceye dek kuş kadar kalıyor. Geri kalanını da ilaçlarımı almak için ayırıyorum. Ben de istemez miyim size harçlık vermek? Ama yok işte.
Sembolik de olsa bir miktar harçlık vermen hiç fena olmazdı anneanneciğim.
Yavrum yok diyorum ya.
İşte oluyor. <laughs> Büyük cin güçlerine tekrar kavuşuyor.
Sessiz ol Cino. Peri süslü konsantrasyonunu bozacaksın.
Yavrucuğum, siz zaten harçlık almıyor musunuz? Niye benden para istiyorsunuz?
E anneanneciğim, aldığımız harçlıklar bize yetmiyor.
Aa, bir yaşıma daha girdim vallahi.
Ama öyle şeker. Bunun açılış günü var, ıı, imza günü var, konser günü var. Biz sosyal insanlarız anneanneciğim.
Aman, ben sizinle uğraşamam vallahi. Gideyim şu akşam yemeğini hazırlayayım bari.
Bu yaptığımız doğru mu Seda? Çalmıyoruz şeker, ödünç alıyoruz. Harçlıklarımızı biriktirince iade ederiz. Ama, ama yapmasak Seda. Kenan Doğulu'yla yemek yemek istiyor musun? Hem de çok. O zaman bu paraya ihtiyacımız var. Peki, peki bu bütün paralarla dergi mi alacağız? Evet. Artık Kenan'la yemek yememiz garanti şeker. Evet, çok heyecanlıyım Seda. Onunla yemeğe çıkabilmek için neler yaptığımızı duyunca çok şaşıracak. Bence bunu ona söylemeyelim. Sanki bir tane dergi almışız da şans bize gülmüş gibi davranalım. Hemen havaya girmesin. Haklısın Sedacığım. Barış geliyor.
Yaparım diyorsam yaparım anneanne ya. Aa, ne yapıyorsunuz burada kızlar?
Hiç, Kenan'la yemeğe çıkabilmek için form dolduruyoruz.
Öyle mi? Şşt. Eğer kazanırsanız Kenan Doğulu'dan benim için bir imzalı fotoğraf alırsanız sevinirim valla.
Tabii neden olmasın şeker. Ama bunun için bize bir miktar para vermen gerekebilir.
<laughs> Siz ne kurnaz şeylersiniz öyle ya.
Eski gücünüze kavuştuğunuz için çok mutluyum Büyük Cin.
Aramıza tekrar hoş geldiniz Büyükçe.
E, Büyük cin çok merak ediyorum. <laughs> Acaba e, hala eski formunuzda mısınız? Bana bir sihir yapar mısınız rica edersem? <laughs> Eskisinden de daha güçlüsünüz büyük cin. Hadi bir an önce Cinler Akademisi'ne gidelim. Eris ve adamlarına gerekli olan dersi verelim büyük cin. Savaşalım onlarla, yok edelim onları.
Evet büyük cin. Cino haklı. Onlara yaptıklarının hesabını sorma vakti geldi.
Soralım.
Evet.
Kesinlikle.
Acele etmeyin çocuklar. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin.